Şöyle ben isterseniz önden bir kısa bilgi vereyim. Ee, Sayın Valim, Sayın Başsavcım, Sayın Hocalarım, Sayın Dekanım, Sayın Müdürlerim, e, müzeye gönül veren siz değerli dostlar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Malum biliyorsunuz her yıl on sekiz Mayıs Müzeler Günü kapsamında e, çeşitli etkinlikler hafta boyunca düzenleniyor. E, ve hafta boyunca e, konferanslar, ondan sonra sergiler, işte böyle mini konserler biz planlıyoruz. Bugün de burada e, Müzeler Haftası kapsamındaki ilk açılışımızı sağ olsunlar Güzel Sanatlar Fakültemizin e, heykel bölümü e, öğretim üyeleri ve aynı zamanda öğrencilerin hazırlamış olduğu bir sergiyle gerçekleştiriyoruz. Sonrasında e, Fikri Hocam da buradaydı. Fikri Hocam e, Hititlerle ilgili verecek, bilgi verecek. Celil Hocam bizlere e, Kayseri'deki Hitit kültür varlıklarıyla ilgili bilgiler verecek ve hafta kapsamında da e, alanında uzman hocalarımızla, araştırmacı yazarlarla konferanslarımız devam edecek. Ben bu vesileyle e, hazır bulmuşken herkesi müzeye davet edelim diye e, buradan duyurmak istiyorum. Müzelerimizdeki etkinliklerimize gelmelerini duyurmak istiyorum. Ben e, sizlere de teşekkür ediyorum. Sergimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hocalarıma ve e, emeği geçen herkese de teşekkürlerimi iletiyorum. Müze müdürlüğümüzde başta olmak üzere. Buyurun efendim. Hayırlı olsun.